<clears throat> Sayın İlçe Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, AK Parti Teşkilatı'nın değerli mensupları, basınımızın güzide temsilcileri. Sözlerime başlarken hepinizi en içten, en derin sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. bin dokuz yüz yetmiş beş yılı Oltu doğumluyum. İlk ve orta öğrenimimi Cumhuriyet İlkokulu, İmam Hatip Lisesi ve Oltu Lisesi'nde tamamladıktan sonra bin dokuz yüz doksan yedi yılında Erciyes Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun oldum. bin dokuz yüz doksan yedi iki bin bir yılları arasında Boydak Holding bünyesinde İstikbal Mobilya Fabrika İnşaatlarında altyapı mühendisi ve şantiye şefi olarak çalıştım. iki bin bir yılında askerlik görevimi kısa dönem olarak tamamladım. iki bin iki iki bin beş yılları arasında Köy Hizmetleri Muş İl Müdürlüğü'nde İçme Suları Kontrol Mühendisi olarak görev yaptım. Muş ili ve bağlı ilçelerinde onlarca köye içme suyu getirilmesi, depolanması ve dağıtılması işlerinin kontrollük görevini yaptım. Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu içme suları ve kanalizasyon proje seminerlerine katıldım. iki bin beş yılında köy hizmetleri görevimden ayrılarak Karayolları Erzurum Bölge Müdürlüğü'nde göreve başladım. Yaklaşık yedi buçuk yıl süren karayolları çalışma hayatımın altı yılını Oltu'da geçirdim. Oltu Şube Şefi olarak görev yaptığım bu dönemde aynı zamanda Oltu Çevre Yolu, Oltu Erzurum ve Oltu Ardahan Bölünmüş Yolu projelerinde kontrol şefi olarak görev yaptım. Yine Oltu Şube sınırlarımız içerisinde bulunan Tortum Şenyurt, Tortum Serdar yollarının yapımının da kontrollük görevini üstlendim. Yine bu dönemde Oltu şehir geçişinde belediyemizle birlikte çalıştığımız yaklaşık otuz bin metrekare parke bordür yapılması işinin de kontrol şefliğini yaptım. Oltu'daki görevimden ayrıldıktan sonra Erzurum Horasan ve Horasan Eleşkirt bölünmüş yolları asfalt yapılması projelerinde çalıştım. Karayollarında çalıştığım dönemlerde gerek yurt dışında gerekse yurt dışında seminerlere katıldım. Yurt dışı seminerleri kapsamında Almanya'nın büyük kentlerinde belediye hizmetleri yapan kuruluşlarda yapılan incelemelerde ve sunumlarda yer aldım. iki bin on iki yılında memuriyetten istifa ederek Göl Ardahan Devlet Yolu, bölünmüş yol ve üst yapı yapılması işinin şantiye şefliği görevini üstlendim. Halen bu görevime devam etmekteyim. Değerli arkadaşlar, köy hizmetlerinde görev yaptığım yıllar Sayın Başbakanımızın susuz köy kalmayacak talimatıyla köy hizmetleri tarihinin en yoğun çalışma dönemlerine denk gelmişti.
Karayollarında geldikten sonra bu kez yine Sayın Başbakanımızın on beş bin kilometre bölünmüş yol hedefiyle kendimi karayollarındaki en yoğun çalışma ortamının içinde buldum. Şimdi de tüm Türkiye yine Sayın Başbakanımızın iki bin yirmi üç yılı için gösterdiği hedefte ilerlerken Oltu'muzun da bu hedefin öncülerinden olması adına aynı yoğun çalışma ortamını oluşturarak hizmet etmek için belediye başkanlığı görevine talip oluyorum. Görev nasip olursa on altı yıllık mühendislik hayatımda edindiğim bilgi ve tecrübelerimle, hizmet aşkımla ve de bütün samimiyetimle Oltu'muza hizmet edeceğimi bilmenizi istiyorum. İçinde bulunduğumuz sürecin bütün aday aday arkadaşlarımıza, AK Parti'mize, Oltu'muza ve ülkemize hayırlı sonuçlar getirmesi dileğiyle hepinizi sevgi ve hürmetlerimle ayrı ayrı selamlıyorum. Saygılarımla.
İlçe Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, Kadın Kolları Başkanım ve kıymetli AK Parti ailesi. İsmim Kürşad Şahin, babam Celal Şahin, Narmanlı aslen, annem Şenkayalı, kırk beş yıldır Oltu'da ikamet etmekteyiz. İlkokul, ortaokul ve lise öğrenimimi Oltu'da tamamladıktan sonra Doğu Akdeniz Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümünden mezun oldum. Fatih Üniversitesi Siyaset Biliminde yüksek lisansımı yaptım. Şu anda AK Parti Osmaniye Milletvekili Durdu Mehmet Kastal Bey'in danışmanı olarak AK Parti'ye ve ülkemize hizmet etmekteyim. Saygıdeğer Oltulular, verimli ülkemizi verimli bir ağaca benzetirsek eğer, AK Partimiz bu ağacın gövdesi, bizler ise dallarıyız. Burada esas olan partimizin ve başbakanımızın başarısıdır. İnşallah Allah izin fırsat verirse seçimlerden sonra doğana beşik, ölene ise tabut olmaya geleceğiz. Allah razı olsun ben dinlediğiniz için. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Sayın Başkan, Sayın Divan Kurulumuz Başkanı ve üyeleri, ilçe yönetimimizin ve gençlik kollarının değerli üyeleri, kıymetli misafirler ve basınımızın değerli temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Adalet ve Kalkınma Partisi Oltu İlçe Teşkilatı'na Oltu Belediye Başkanlığı için aday adaylığı başvurumu yaparak adaylık sürecine dahil oldum. Dilerim ki bu başvuru bize ve Oltu'muza hayırlar getirsin. Kısımdan, kısaca kendimden bahsedeyim. bin dokuz yüz yetmiş bir Oltu doğumluyum. İlk orta ve lise tahsilimi Oltu'da tamamladım. Atatürk Üniversitesi Ağır Eğitim Fakültesi sınıf öğretmenliği bölümünü bitirdim. Sırasıyla Hatay, Erzincan ve iki bin iki bin dokuz yılları arasında Oltu Güzelsu İlköğretim Okulu'nda, iki bin dokuz iki bin on üç yılları arasında Oltu Halk Eğitim Merkezi'nde yöneticilik yaptım.
Şu anda otuz Ekim iki bin on üç yılına istifa edene kadar da Tokat İli Başçiftlik İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü görevinde bulundum. Evli ve iki çocuk babasıyım. Neden aday oldum? Kısaca hizmet için, gelecek nesillerin yaşa, rahat yaşayabileceği bir ortam, bir çevre hazırlamak için aday oldum. Oltu Belediye Başkanlığı çok önemli bir makam. Bu göreve talip olan birisinin mevcut yönetim ve icraatlar üzerine değerlendirmeleri, mevcut duruma yönelik tespitleri ve geleceğe yönelik tasavvurları olmalıdır. İnsan ve çözüm odaklı projelerle bir yol haritası çizerek sorunlara neşter vurmaya çalışacağım. Bu konudaki, konulardaki düşüncelerimi önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşacağım. Sayın Belediye Başkanımız İbrahim Ziyrek'e Oltu'muza yapmış olduğu hizmetlerden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Bu bir bayrak yarışı. Bu yarışta aday adayı olan tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Oltu'muz için hayırlısı olsun. Allah utandırmasın. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Sayın Divan, Muhterem İlçe Başkanım, AK Parti Kadın Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, Belediye Meclis Üyesi arkadaşlarımız, saygıdeğer aday adayı arkadaşlarımız, basınımızın değerli temsilcileri, kıymetli oltular. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle böyle bir toplantıyı, bu seremoniyi hazırlayan ilçe başkanımı ve ekibini kutlamak istiyorum. Saygıdeğer Hazirun, şunu hemen arz edeyim, sonunda unutmadan belki unuturuz. Bu bir hizmet yarışı dedi Nuri Bey kardeşim, doğrudur. Ee, ne olursa olsun sonuç, kazanan AK Parti olsun. Dünya konjonktürüne baktığımız zaman, Türkiye'deki resmi fotoğrafı iyi okuduğumuz zaman gayri ihtiyari içimizden şu geliyor: senlik benlik davası yok. Şahsi ihtiraslar yok. Bu davanın bulunduğu yerden daha da ileriye gitmesi, kar topu misali gittikçe büyüyerek gitmesi gerektiğine inanıyoruz. Eminim bütün aday aday arkadaşlarımız aynı şeyleri düşünüyorlardır. Burada mutabıkız, burada sıkıntı yok. Madem öyle başladı, ben de kendimi takdim edeyim, tanıtayım uzatmadan. bin dokuz yüz elli bir Oltu Başaklı Köyü doğumluyum.
İlkokuldan sonra hafızlığımı dedemle yaptım. Daha sonra İstanbul'a gittim. on dört yaşında gittim İstanbul'a. Yarın Şevki Hoca'yla gelecek olan Mustafa Hoca'yla beraber Dülgerzade Camisi'nde kıraat eğitimi yaptık beraber. İstanbul İmam Hatip Lisesi, İmam Hatip Lise değildi o zaman. İmam Hatip Okulu'na girdik. İmam Hatip Okulu'ndan yetmiş iki yetmiş üç yılında mezun olduktan sonra imamlık aldım. Bakırköy'e bağlı Avcılar'da imamlığa başladım. yetmiş yedi yetmiş dokuz görevli olarak, imam olarak Yüksek İslam Enstitüsü'ne, bugünkü adı Marmara İlahiyat, o gün İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü idi. Oraya devam ettim, görevli olarak devam ettim, okulu bitirdim. Daha sonra Aslanpaşa Camii'ne geldim. Burada bir seneye yakın bir imamlık yaptıktan sonra Diyanet İşleri Başkanı'nın açmış olduğu imtihanı kazandım. Yurt dışına din görevlisi olarak gittim. Üç sene din görevlisi, iki sene de Başkonsoloslukta koordinatör din görevlisi olarak görev yaptım. seksen sekizde döndüm. Yurt içi hizmetimize döndükten sonra seksen sekizden iki bin üç otuz Aralık'a kadar Oltu İmam Hatip Lisesi'nde meslek dersleri öğretmeni olarak çalıştım. O günden bugüne de Rabbim nasip etti. Takdir buyurdu, sizler teveccüh gösterdiniz. Belediye başkanlığı görevini yürütmekteyim. Rabbim kime hayırlısı, hayırlıysa ona nasip etsin. Ulvi Bey ve Celal Bey arkadaşlarımızın özellikle vurguladığı şekliyle mutlaka diğer arkadaşlarım aynı şeyi düşünüyor da buraya çıkınca insan zühur eseri unutabilir. Herhangi bir arkadaşımız olursa olsun ilçe başkanımızın da ifade ettiği gibi aile olarak kol kola sırt sırta vereceğiz. Dediğim gibi bu halkayı daha da artırmak için elimizden gelen gayreti sarf edeceğime ben de sizlerin huzurunda söz veriyorum. Hayırlısı olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.